Özgün Hareket Tekniği Atölyesi'nde hep birlikte hareket yoluyla bedenimizi fark edeceğiz ve aynı zamanda doğaçlama dans ederek bir keşif yolculuğuna çıkacağız hep beraber. Aslında çok basit. Öncelikle bedenimizi tanımak, bedenimizin bölümleriyle bağ kurmak, onları fark etmek hep birlikte. İçeride tabii ki bir takım prensipler olacak. Ben sizi yönlendireceğim. Benim yönlendirmelerimi sadece takip etmeniz yeterli. Birlikte aynı zamanda bedenimizde tuttuğumuz kalıpları biraz bırakarak daha rahat, daha özgür dans etmek. İşte esnekliği davet edeceğiz. Böylelikle içimizden gelen daha özgün hareketleri fark etmek ve yapabilmek için rahatlayacağız. Hem aktif olacağız hem pasif bölümlerimiz olacak. Beraber aynı zamanda bedeni biraz dinlemeyi, hissetmeyi geliştireceğiz hep beraber. Ve en önemlisi hareket yoluyla kendimizle bağ kuracağız.